Sevgili arkadaşlar, şu anda önümde iki bin yirmi beş model bir N T bin yüz görüyorsunuz. D C T versiyonu. Fiyatı altı yüz elli bin T L. Fiyatını bilenler büyük ihtimalle büyük şaşıracaklar. Çünkü normalde bir milyon T L'ye satılan bu motosikletin Maslak'ta bulunan motosiklet borsasındaki fiyatı altı yüz elli bin T L. Şimdi size birkaç tane model göstereceğim böyle ve daha sonra aslında burada neden çekim yaptığımızı net olarak anlayacaksınız. Bu motosiklet sevgili arkadaşlar pert kayıtlı. iki bin yirmi beş model, daha Türkiye'ye yeni gelmiş bir motosiklet. Pert kaydını da şöyle bu taraftan gösterelim. Yeni almış olan sahibi bu motosikleti ufak bir şekilde bir kazayla bu tarafına yatırmış. Görmüş olduğunuz gibi burada sürtme izleri var. Logoda sürtme izi, şu alt panel, panelde sürtme izi, yine şurada motor koruma karterinde sürtme izi, egzozda, e, kırıklar ve sürtme izi var ve şuradaki pek yerinden kopmuş. Bu pek yenilenecek. Bunun haricinde de bakıyorum, bir de şuradaki deflektörde bir iz var ki ben bunu yaptırmam bile ama yapılabilir veya yenisiyle değiştirilebilir. Yani aşağı yukarı masrafı yirmi bin lira, otuz bin lira gibi bir rakamla halledilebilir. altı yüz elli bin liraya satılan bir motosiklet altı yüz seksen bin liraya tamamen sıfır hale getirilip bir milyonluk motosiklete biniyor olabilirsiniz. Motosiklet borsasının en büyük farkı da bu. Bu tarz motorları buluyorlar, buraya getiriyorlar. Hem direkt satışla hem de ihale sistemiyle, ki Türkiye'de ilk, birazdan o sisteme geleceğim. Ama gelmeden hemen yanda yeni bir motor göstereceğim. Pardon, pert kaydı olmayan bir motor göstereceğim size. Honda Crossrunner, aşağı yukarı bir sene kullanmış olduğum bir motosiklet. Bu motosiklet iki bin on yedi modelmiş ve on üç bin kilometrede bir motosiklet. Yani sıfır diyebiliriz. Sıfıra yakın, herhangi bir pert kaydı yok, herhangi bir hasarı yok. Direkt burada satışta ve dört yüz elli bin T L civarında fiyatı. Yani dört yüz elli bin liraya dört silindirli sekiz yüzlük bir motor alıyorsunuz, öyle düşünün. Günümüzde dört yüz C C motorların fiyatı dört yüz elli bin lira. Gelelim yana doğru. Burada yine ağırlıklı olarak Honda'lar var. Burada mesela hasarlı bir K T M var. Şu far camının değişmesiyle hasarı giderilebilecek. Bir de burada bir, e, buraya bir, e, cam alınarak hasarı giderilebilecek bir motosiklet, yine uygun fiyatlı. Burada C R F çok tutar biliyorsunuz, çok sevilir. Yine hasar kayıtlı sevgili arkadaşlar. Pert bir motosiklet ve burada iki yüz elli bin T L gibi bir rakama satılıyor. Hasar kaydını, pert kaydını da size göstereyim. Şuradaki koruma demiri şu grenaja geldiği için, yani buradan bir darbe aldığı için veya buradan düştüğünde koruma demiri şu grenajı ezmiş ve ekspertiz buna pert kaydı vermiş. Dolayısıyla bu pert kaydından dolayı da buraya gelmiş. Burada çok uygun fiyatta, piyasadan çok uygun alabileceğiniz bir fiyatla satın alabiliyorsunuz. Bir tane daha göstereceğim ama lütfen kapatmayın. Bakın çok daha etkili modeller ve etkili yöntemlerden bahsedeceğim size. Bu taraflarda da böyle G S'leri görüyoruz. Şurada mesela noktalı bir G S var. Şu noktaları gör Yağız'cığım. Böyle nokta nokta koymuşlar buraya. Bu noktaların anlamını Arda Bey'den öğrenelim. Arda Bey, sizi yanımıza rica edeyim. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyi siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hoş bulduk. E, Motosiklet Borsası kurucu ortaklarından Arda Bey.
Evet.
Arda Bey, bu noktalar ne işe yarıyor? Neden koydunuz bunları?
Bu kırmızı noktaları hasarları belli etmek amacıyla koyduk.
Hı hı.
Bu motosikletimiz ihale platformunda olduğu için detay sayfasındaki e, fotoğraflarda bu kırmızı yöntemle bütün hasarlı bölgeleri görebilirsiniz.
Yani demek istiyorsunuz ki müşteriye bakın bu motoru alacaksanız buralarda hasar var.
Evet.
Hasar noktaları buralar.
Evet, evet.
Bir de burada mı vardı?
Evet.
Şurada var.
Şurada var. İşte gözden kaçmaması adına bütün çizikleri, kırıkları, her şeyi biz bu kırmızı noktalarla işaretliyoruz.
Hı hı. Ben bu motosikletin sahibi olsam bu hasarları yaptırmam bile, böyle sürerim. Ne kadar aşağı yukarı fiyatı?
E, bu motosikletin aşağı yukarı güncel rakam bir milyonun üzerinde tabii.
Evet.
Ama bu ihale e, platformunda artık e, ne göreceğini hep beraber göreceğiz. Herhalde yedi yüz elli bin, yedi yüz bin bandında olacağını düşünüyorum.
Yani piyasa fiyatından üç yüz bin lira kadar daha ucuz.
Evet, evet, evet.
Bu hasarları yaptırmak istesem ben aşağı yukarı bir elli bin liraya yaptırırım herhalde.
Ee, tanıdık bir boyacınız varsa daha da ucuza yaptırabilirsiniz aslında.
Usta ve boyacı varsa yaptırabiliriz.
Evet, evet, evet. Elinizden aslında bir e, iş geliyorsa siz de söküp siz de tamir edebilirsiniz. Çünkü çalışan yürüyen motosikletler bunlar.
Peki burada Honda'ları gördük, burada G S'leri gördük. Sadece bu markalardan ibaret değil. Şu tarafta da başka markalar da var. Oraları da bize gösterirsen seviniriz.
Evet, tabii, tabii ki buyurun.
B M W ve Honda haricinde başka markalar da var dedik ama şu Forza'yı görünce dayanamadım. Bir Honda daha göstermek istedim.
Hasarı var. Hatta ben size şöyle detaylı göstereyim. Motosikletimizin hasarı bu granajın çiziklerden e, ibaret olduğunu görüyorsunuz zaten siz de.
Yani sol tarafa devrilmiş motor, yatmış ve sürüklenmiş.
Evet, evet, evet. Bu da çalışmasında, yürümesinde bir sorun yok.
Peki pert kayıtlı mı bu?
Bu motosiklet ağır hasar kayıtlı.
Siz bunları sigortadan alıyorsunuz, ağır hasar kayıtlı motorları.
Evet. Evet, anlaşmalı olduğumuz, evet.
Hasarlarını kontrol ediyorsunuz, bakıyorsunuz. Bu, bu hasarları var diye.
Evet.
Sonra buradan hem ihale usulü hem de direkt satış yöntemiyle satıyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Çünkü e, yetkili servisler her çizik olan parçayı değişim olarak yazmak zorunda oldukları için hasar meblağı yükseliyor.
Hı hı.
Yükseldiğinde de motosiklet ağır hasar kaydı e, işleniyor ve gördüğünüz gibi biz de çok daha uygun rakamları burada bu motosikletleri satıyoruz.
Yani aslında bütün parçaları orijinaliyle değiştirdiğinizde motosikletin fiyatının yarısından fazlaya çıktığı için pert kaydına giriyor motor.
Evet. Aynen öyle.
Ama normal bir vatandaş bunu alıp da çok daha uygun fiyata, işte burayı değiştirmeyip boyatarak, işte burayı değiştirmeye onararak çok daha uygun fiyata yepyeni bir motor sahibi olabiliyor.
Kesinlikle evet. Onararak bu motora kesinlikle bu motosikletimiz iki bin yirmi üç model. dokuz bin kilometrede bir motosikletimiz.
dokuz bin kilometrede ve fiyatı
Evet. Bunların fiyatları yüz yetmiş bin lirayla iki yüz bin lira arasında değişiyor.
sıfır aldığınızda fiyatı da üç yüz elli bin lira mıydı?
üç yüz elli bin şu anlık rakamım var, evet.
Yani başka yorum yapmaya gerek yok. Yorum seyircilerimizin olsun. Son olarak şurada bir Moto Guzzi gördüm. Ona da bir bakalım.
Evet. Evet. O da özel bir motorumuz.
Şimdi bu motor da yine pert kayıtlı mı?
Evet. Bu motosikletimiz de pert kayıtlı.
<laughs> Bir dakika o zaman, bir dakika. Yağız'cığım bir bakalım bir pert kaydı neresinde? Yani neden pert kaydı almış olabilir? Şöyle bir bakayım ben etrafında. Bir arayayım bakayım.
Yok, burası bant izi. Peklere bakıyorum. Bu tarafta bir şey yok. Diğer tarafa bakayım. Buralarda da herhangi bir hasar veya bir şey göremedim. Neden pert kayıtlı Arda Hocam?
Ben size şöyle ifade edeyim.
Evet.
Motosikletin görmüş olduğunuz keçesi patlak, e, sol amortisörünün yamuk olduğunu tespit ettik.
Evet.
E, bu amortisörü düzelterek bu motosikleti tekrar kullanabiliyorsunuz.
Aha. Peki bir dakika, buna pert kaydı verme sebepleri bu e, amortisör, süspansiyon mu yamulmuş?
Evet, servislerde şöyle oluyor.
Ondan dolayı mı?
Tek başına bir amortisör yazılmıyor. Bütün amortisör grubu yazıldığı için e, bu motosikletin normal meblağından daha doğrusu yüzde ellisini aştığı için tekrar ağır hasar kaydı bunda da evet işlenmiş oluyor.
Aha. Aa. Sadece şu süspansiyondan dolayı pert kaydına girmiş bir motor.
Evet, tabii ki. Evet.
Fiyatı ne bunun?
Bu motosikletin fiyatı e, şu an üç yüz yirmi bin T L.
Sıfır almaya kalksam V seksen beş T T'yi.
E, yani ben ikinci el rakamları üzerinden söyleyeyim. beş yüz elli altı yüz bin bandında ikinci el rakamı var.
Yani yarı yarıya bir fark var burada.
Yarı yarıya, evet.
O yarı yarıya farkı düşünüyorum şimdi. Ben şu süspansiyonun yenisini alırım. yüz bin lira olsun bu süspansiyon.
Gerek yok, onarılır.
<laughs> Ya onarılır da hani, hani gönlüm rahat etsin diye ve yenisini alsam yüz bin lira falandır aşağı yukarı.
<laughs> Ya keçe değiştirsek evet, evet. Aşağı yukarı.
Dolayısıyla çok avantajlı, çok mantıklı fiyatlar var sevgili arkadaşlar burada. Fakat buraya gelme sebebim benim ağır hasar kaydı almış, pert kaydı almış motorlar burada var. Bunu anlatmak değil size. Önce bir, böyle bir tanıtım yapmaktı. Asıl bu, buraya gelme sebebim Türkiye'de ilk olarak gerçekleştirilmiş olan ihale sistemiyle motosiklet alım satımı yapan bir yer motosiklet borsası. Arda Hocam bize hasar kayıtlılar konusunda yardımcı oldu. Diğer ortağınızla da o konuyu konuşalım.
Tabii ki.
Sevgili arkadaşlar, motosiklet borsası Atatürk Oto Sanayi Maslak'ta ve herhalde bu sanayi sitesinin en güzel yeri burasıdır diye düşünüyorum. Şu anda bahçesindeyiz. Arkada da zaten mağazayı görüyorsunuz. Önder Bey diğer kurucu ortağımız.
Merhaba Selçuk abi, hoş geldin.
Merhabalar. Eyvallah, hoş bulduk, sağ olasın. Nasılsın?
İyi vallahi abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Eyvallah, ben de iyiyim. Şimdi abi motosiklet borsasından ben biraz bahsetmeye çalıştım. Hatta bilen çok fazla takipçim var benim ama senden bir duymak istedim. Motosiklet borsası ne iş yapar, nedir?
Motosiklet borsası olarak biz e, yaklaşık on beş yıldır Maslak'ta motosiklet alım satım ve nakliye hizmeti yapan bir firmayız. Motosiklet borsası nokta com bizim yeni satış modelimiz. Motosiklet özelinde dijital ihale platformu aslında.
Hemen orada araya gireyim.
Gir abi.
Türkiye'de ilk kez motosiklet temelli ihale sistemini yapan yegane firma değil mi?
Hı hı. Ben araba bazında tabii böyle firmalar var ama motosiklet anlamında ben de daha görmedim. Motosiklet olarak e, sanırım ilk.
Ben de görmedim. Peki nedir bu ihale sistemi?
İhale sistemi nedir?
Yani toplu olarak şirketler ihaleye mi katılıyor, bireysel kullanıcılara mı açık?
Bireysel kullanıcılara açık, şahısların motorlarını satabileceği, e, yine alıcıların motosiklet alabileceği bir platform. Motosiklet alıcılarıyla satıcıların güvenli ve şeffaf bir ortamda buluştuğu yeni bir satış modeli. Geleneksel yöntemde biliyorsun abi birçok zorlukla karşılaşıyoruz. İlan paylaşıyoruz, bekliyoruz, mesajlaşıyoruz, aramalar yapıyoruz. Ama bu ihale sistemi süreci daha hızlı ve pratik hale getiriyor diyebilirim.
Peki getiriyor, tamam, bunlar söylenir. Şimdi ihale sistemini kurmuşsun, şimdi güzelce anlatıyorsun.
Hı hı. Evet abi.
Diyorsun ki işi Kolaylaştırmak, müşteriye şey sunmak falan.
Evet.
Detayına girelim. Detayı çok önemli. Yani bu ihale sistemiyle motosiklet satmak isteyen veya almak isteyen bu sistemi sizin sitenizde kullanabiliyor.
Hı hı.
Bu cepte.
Evet. Evet.
Peki bu sistemi nasıl kullanıyor? Yani siz bir motosikleti nasıl satıyorsunuz? İhaleye çıkarıyorsunuz.
Evet.
Alıcı nasıl alıyor? Satıcı nasıl alıyor? Ne kadar ücret alıyorsunuz? Bunları anlat bize abi.
Şöyle e, ihaleyi takip edebilmek ve teklif verebilmek için e, öncelikle sisteme üye olmak gerekiyor. Üyelik girişi zorunlu.
Hı hı.
Yani kayıt olmak zorunlu. E, E tabii doğru kişinin olduğunu sistem tespit ediyor.
Çünkü kimin olduğu belli olacak.
Yani teklif verenin de alanın da sistem doğru bir kişi olduğunu kontrol etmesi lazım. Alıcı olmak isteyen arkadaşlar beş bin T L'lik provizyon bedelini şirket hesabımıza yatırıyorlar. Daha sonradan da teklif verme yetkilerini açmış oluyorlar. E,
Sistemde hangi motor kayıtlıysa, hangisi ihale sisteminde açıksa onlara bakıyor, teklif veriyor.
evet. Evet.
Kaç liradan teklif veriyor mesela? Diyelim ki üç yüz bin liralık bir motor var orada.
Artırım butonlarımız şu şekilde iki yüz elli T L, beş yüz T L ve bin T L olarak artırım butonlarımız var. Zamanı olmayan arkadaşlarımız için de bir otomatik teklif kavramımız var. elli bin liradan e, açılmış bir motosiklet. Senin de e, bu motosiklete teklif rakamın inceledim, baktım motosiklete yüz bin liraya kadar teklif verebileceğini düşünüyorsun.
Hı.
E, yüz bin lira otomatik teklifi yazıp sistemin başından kalkıp gidebilirsin.
Hmm.
E, bu e, sen sisteme şu komutu vermiş oluyorsun aslında.
O iki yüz elli iki yüz elli arttırıyor mu otomatik?
Evet, aslında sisteme şu komutu veriyorsun. Ben yüz bin liraya kadar bu motosikleti alırım.
Aha.
Herhangi bir başka kullanıcı buna teklif verirse benim adıma en düşük artırım miktarı olan iki yüz elli T L ile ihaleyi arttırabilirsin demek oluyor. Misalen seksen bin liraya geldi ihale, senin adına seksen bin iki yüz elli T L yapmış oluyor. Yani yüz bin liraya yazdın diye yüz bin liraya almış sayılmıyorsun motosikleti. Eğer ki seksen bin liradan bittiyse seksen bin iki yüz elli T L bu ihaleyi kazanmış oluyorsun.
Aa, güzel. Süper.
E, satıcı açısından da süreç basit. Onu da şöyle kısa bir şekilde anlatayım.
Hah, o çok önemli.
Satıcı arkadaş motosikletinin bilgilerini e, web sitemizdeki borsada sat bölümüne giriyor. Bizler motosikletin e, bir hedef satış değer aralığını belirleyip e, satıcıya iletiyoruz. Eğer ki bir mutabakat sağlanırsa zaten satış sürecimiz başlamış oluyor. Bu satış sürecinde şunları yapıyoruz. Motosikletin bir kapsamlı incelemesini yapıyoruz. Temizliğini gerçekleştiriyoruz. Sonra da fotoğraflanmasıyla bu süreci tamamlıyoruz. Böylece satıcı arkadaşlar binlerce kullanıcıya, binlerce üyemize motosikletlerini ücretsiz bir şekilde, en önemlisi bu, ücretsiz bir şekilde sunup satabiliyorlar.
Peki bir dakika, orada iki tane sorum var. İlk sorum şu.
Evet.
Siz alıcı ve satıcıdan para alıyor musunuz? Bu sistemde sizin karınız ne?
Şöyle, e, satıcı arkadaşlardan bu sistemi kullanmaları adına herhangi bir para almıyoruz. Bu bütün sistemi onlara ücretsiz bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Alıcı arkadaşlardan da şöyle bir şey yapıyoruz. Kazandıkları teklif miktarı üzerinden yüzde beş artı K D V, yani yüzde altı olarak hesaplayabilirler. Buraya da bir örnek vereyim. Misal yüz bin liraya motosiklet kazandılar. altı bin lira e, K D V dahil hizmet bedeli sisteme vermiş oluyorlar.
Size ha, bu bütün ücretlerin dışında değil mi?
Bizler de herhangi bir... Aynen, bu sadece motosikleti kazanıp aldıkları takdirde alış fiyatlarının üzerine yüzde altı olarak, yani K D V dahil yüzde altı olarak ekleyebilirler. Daha düşük bir seviyede motosiklet alan bir arkadaştan daha düşük bir hizmet alınıyor. Daha yüksek bir motosiklet alan bir arkadaştan daha yüksek bir hizmet bedeli alınıyor.
Hmm.
Aslında bu da adil bir yöntem diye düşünüyoruz.
Ben şimdi sen bunları anlatırken şöyle düşündüm.
Aha.
Normalde iki bin yirmi beş Nisan ayındayız. İkinci el piyasası şu anda ölü diye bir tabiri vardır ya. Şu anda ölü olduğu bir dönem.
Evet abi.
İnsanlar motor satmakta zorlanıyor.
Hı hı.
Bana da sürekli gönderiyorlar. Diyorlar ki işte abi şu motorum var, paylaşır mısın? Satalım, satamadım. altı aydır ilanda falan diye.
Hı hı. Evet.
E, ikinci el piyasası şişti şu anda. Yani anlattığın sistemi şöyle düşündüğümde ihale usulü e, motorların fiyatları da uygun gidiyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla çok mantıklı geldi bana ama orada çok e, de- detaylı bir kriter var. Motosikletin fiyatını nasıl belirliyorsunuz? Örnek vereyim. Benim motorum burada duruyor. Piyasa fiyatı bir milyon iki yüz bin lira civarında.
Hı hı. Evet.
Ben sana getirdim veya kendim ihale sistemiyle satacağım senin sisteminden.
Evet.
Nasıl belirleyeceğim fiyatı?
Şimdi zaten Selçuk abi e, yaptığımız sistem e, sizleri üzmek amaçlı, fiyatlarınızı öldürmek amaçlı veya bir galeri teklifi vermek amaçlı yapılmış bir sistem değil. Yani ihaleye koyduğunuz için hani motosikletiniz ucuza gidecek anlamına da gelmiyor. İhalede şöyle bir durum var. Bir kere e, bir firma bazında satılan bir alana girmiş oluyor motosikletiniz.
Aha.
E, bir alıcıya kapsamlı araç incelemesi sunuyoruz. Hasar kayıt durumlarını söylüyoruz. Detaylı videolar atıyoruz. Yani senin motosikletini aslında değerinde ve hatta değerinin biraz bile üzerinde satabilmek için biz burada e, bütün sunumu yapıyoruz. Yani senin motosikletin burada bir milyon iki yüz bin lira ilan sitelerindeki değeri olabilir. Ama ihalede giden rakamı bir milyon iki yüz elli bin lira da olabilir.
Da olabilir. bir milyon yüz de olabilir.
Aynen öyle.
O işte onu belirleyen kriter nedir?
Eğer ki şurada bizim tabii ki burada bir uzman ekibimiz var. Yaklaşık on senedir e, biz bu işi yapıyoruz. E, toplamda da sanırım böyle şey olmasın ama üç bini geçip motosiklet satışı gerçekleştirdik.
Maşallah.
E, burada da bir uzmanlığımız oluştuğunu düşünüyoruz.
O zaman bayağı para kazandınız bu arada.
Estağfurullah abi.
<laughs>
<laughs> E, üç bini geçip bir motosiklet satışı geçiş, yani gerçekleştirdik. Bu da aslında motosikletler hakkında bir tecrübemizin olduğunu belli ediyor. Fiyatı verirken bir ekip olarak e, burada bir toplanıyoruz.
Ha.
Yaklaşık beş kişilik bir ekip, beş kişilik motosikletçi ekibi. E, bu motorun e, piyasa değerinin tam olarak nerelerde olabileceğini belirleyip sizlere gerçek e, ihale satış rakamının nerelerde gideceğini sizlere bildiriyor. Zaten bu rakam size uymadığı takdirde motosikletinizi herhangi bir şekilde burada satma zorunluluğunuz falan yok.
Tamam. Tam o noktada o zaman şuna gireyim.
Evet.
Ben bundan yıllar önce üniversite öğrencisi olduğum dönem, paramın olmadığı dönemlerde gitti gidiyor sitesi kapandı büyük ihtimalle.
Evet. Evet abi. Evet abi.
Şimdi ben orada bir tane fotoğraf makinesine ihaleye girdim.
Hı hı.
İşte fiyatı iki bin liraydı fotoğraf makinesinin.
Hı hı.
Baktım bin sekiz yüz lira. Piyasada da yok. Dedim ki ben bin sekiz yüze alırım bu makineyi dedim. Teklif verdim. Sonra aradan iki gün geçti. Bir tane mail.
Hı.
E, ihaleyi siz kazandınız diye bin sekiz yüz liraya.
Evet.
Hayda, para da yok cepte. Ulan verdik teklifi ama sağdan arkadaştan borç ara bilmem ne yap falan. Parayı toparlayamadım ve ben alamadım yani makineyi.
Evet.
Gitti gidiyor beni üyelikten çıkardı. Üyeliğimi iptal etti almadığım için.
Evet abi.
Siz o durumda ne yapıyorsunuz? Yani yalandan bu sisteme girmiş. Sana evet beş bin lira ödemiş, provizyon parası ödemiş.
Evet. Hı hı.
Ama yalandan orada fiyat arttırıyor. Veya satıcının arkadaş çevresi arttırıyor fiyatı yukarı çıksın diye. Onu nasıl kontrol altında tutuyorsunuz?
Sorumluluk açısından tabii ki böyle sistemler bir provizyon bedeli alıyor. beş bin T L'lik provizyon bedelini aslında bütün e, teklifçi arkadaşlardan, gerçek teklifçi arkadaşlardan bu sebepten mecburen alıyoruz.
Mecburen alıyorsunuz.
E, senin bu şöyle, hayır bizlerin değil, bu geri iadesi mümkün olan bir miktar.
O para sizde kalıyor mu? Sizin mi?
Sadece ihaleyi kazanıp da geçerli bir gerekçe sunmadan e, motosiklet alımından vazgeçen e, kullanıcıları bu provizyon iadesi gerçekleştirilmiyor.
Ha. Ha.
Diğer türlü ihaleye katıldın, kazanamadın. Ama sen evet Talep edersen bizlerden WhatsApp yoluyla, mail yoluyla herhangi bir şekilde bizlerden talep ettiğinde yirmi dört saat içerisinde bu provizyon bedelinin hemen geri iadesi yapılıyor.
Al paranı geri. Kesintisiz.
Kesintisiz bir şekilde yapılıyor.
Harika.
Yani bir ihaleye katılım payı değil, bu sadece teklif verirken bir sorumluluk açısından alınıyor. E bunu da almak zorundayız.
Aha.
Yani satıcı buraya, sen satıcı olarak motosikletini getirdin. E burada e, motosikletine verilen teklifleri takip ediyorsun. E bir milyon iki yüz elli bin lira mesela bir milyon iki yüz bin lira motosikletine para isterken e, bir kişinin iki milyon yazdığını düşün. Buna engel olamazsın. Yani bu teklif sorumluluğu açısından aldığımız bir miktar.
Aynen. Aynen.
Bu alıcı arkadaş tekrardan sisteme dahil olmak istediğinde kapıyı kapatmıyoruz aslında. Bu ihalede bizlere vereceği olan hizmet bedelini e, alıcı ilk başta ödeyip arkasından tekrardan sisteme adapte olabiliyor.
Ha. Ha. Dur lan ben de teklif vereyim diyen birisine aslında müsaade etmiyorsunuz. Gerçekten alıcı ve satıcının bir araya geldiği bir platform.
Yani müsaade aslında müsaade ediliyor. Sisteme katılabilir, teklif de verebilir ama bir işin gerçeğini evet yani evet evet yani bir gerçekliği yansıtmaz.
Yalandan değil, gerçekten istiyorsa.
Aslında senin motorunun e, gerçek değerini e, hiçbir şekilde bir e, yalan bir teklif, yani e, içeriye sisteme girmiş yalan bir teklif belli etmez. E, bir noktaya da getirmez. Satış da gerçekleştirmez. Bu yani hiçbir anlamsız bir durum yaratır yani kendince.
Peki gelelim şey konusuna, e, bu motosikletlerin hasarlarının tespiti konusuna veya hasarsız motorlar da geliyor.
Aha. Evet. Evet.
Hasarsız birçok arkadaş satmak isteyecek, almak isteyecek.
Evet.
Burada şeyiniz nasıl? Sisteminiz nasıl işliyor? Yani bir motorun hasarını nasıl belirliyorsunuz?
Hı hı.
Onları direkt yazıyor musunuz? Şu hasarları var veya şu çizikleri var, bunları var diye. O sistem nasıl ilerliyor?
Aslında bir hasar kayıt durumu getirilen motosikletin hasar kayıt durumuna bakılıyor. Muayene durumuna bakılıyor. Sorgulamaları yapılıyor. Şase mekanik, usta yorumunu da barındıran motosiklet üzerinde yirmi bir noktayı inceleyen bir araç incelememiz var. Hasar detay fotoğraflarını Arda'nın da daha demin gösterdiği o noktalı işaretlerle sistemde zaten fotoğraflayarak gösteriyoruz alıcı arkadaşlara.
Aha.
Bu da yetmezse buradaki danışman arkadaşlarımızdan birini arayarak e, motosikletin detay videolarını isteyebilirler. Keza bunların hepsi yetmedi diyelim. Zaten bizim de önerimiz motosikletleri yerinde gelip görüp inceleyip sonrasında teklif vermeleri. Yani bizim aslında burada yaptığımız her şey alıcıya bir ön bilgilendirme amaçlı sunulan bir rapor.
Hmm. Aha.
Ee, öyle bahsedebilirim.
İsterse gelip burada inceleyebilir.
Tabii ki zaten bizim de önerimiz o şekilde. Biz e, bir inceleme yaptık.
Ama şehir dışındakiler için zor tabii.
Şehir dışındakiler için de aslında yeterli olabileceğini düşünüyorum abi. Şöyle bir durum var. Sen de mesela İzmir'den mesela bir motosiklet ihale, bir motosiklet alacaksın diyelim İstanbul'da.
Hı.
İzmir'de yaşayan birisin. İstanbul'dan bir motosiklet alacaksın. Bir arkadaşını gönderip de hani sana sunabileceği şeylerden çok daha fazlasını zaten biz bu ihale sisteminde sunuyoruz. Yani hasar kayıt durumunu ben sana söylüyorum, muayene durumunu söylüyorum.
Hmm.
yirmi bir nokta şase mekanik ve usta yorumunu da barındıran bir rapor sunuyorum. Detaylı video atıyorum.
Bir dakika hemen araya gireyim o zaman.
Tamam.
Aklıma geldi.
Aha.
Normalde e, bana da oluyor bu.
Evet abi.
Atıyorum arkadaşım benim Ankara'da yaşıyor, Urfa'da yaşıyor, Diyarbakır'da.
Evet. Aha.
E, telefon açıyor, mesaj atıyor. Diyor ki abi diyor İstanbul'da şöyle bir motor var.
Aha. Evet.
Benim için bakar mısın diyor mesela.
Bakar mısın? Evet.
Ben de diyorum oğlum işim gücüm var, onunla mı uğraşacağım?
Evet.
Zamanım yok şu bu falan. İlla işte yaptığım birkaç tane oldu ama sürekli yapamıyorum.
Evet.
Her, her İstanbul'da yaşayan arkadaşın başına gelmiştir. Aslında bu sistem için de çok verimli bir yer burası.
Sağ ol.
Urfa'dan satın almak isteyen, motoru satın almak isteyen birisi şunu söyleyebilir değil mi?
Evet. Hı hı.
Abi motosiklet borsasına götürsen Orada sisteme soksan, ben de buradan satın alsam, aracı firma olarak motosiklet borsasını koysak dese mantıklı bir sistem değil mi?
E, tabii ki koyabilirler. Yani zaten bütün sistem e, satıcının e, bütün bu süreci hızlı ve pratik halde çözümlemesi adına yapıldı.
Evet.
E, alıcılar da bulundukları yerde rahat bir şekilde yapsınlar.
Sadece orada tek fark alıcı sana ekstra bir yüzde beşlik bir bedel ödemesi gerekiyor.
Evet, yüzde beşlik bir hizmet bedeli ödüyor.
Ama bu sayede de hasarı, kaydı, şunu bunu her şeyi de aslında öğrenmiş oluyor.
Aha. Bu hizmeti e, herkes bulunduğu evde televizyon izlerken, ne bileyim belki seyahatteyken, otobüsteyken, e, herhangi bir yerdeyken internetin çektiği her tarafta e, buradan motosiklet alabilme şansına sahip. Bu aslında güzel bir rahatlık.
Evet, aynen.
Yani her şeyini inceleyebiliyor.
Aha.
E, zaten teklif vermek istediğiniz miktar alıcının sorumluluğunda, alıcının belirlediği bütçeye kadar teklif veriyor. Yani her şey alıcının kontrolü altında olan bir durum.
Aha.
Bence geçerli bir e, etkende.
Peki alıcıyı tek, e, ihaleyi kazandıktan sonra kaç gün süresi var parayı yatırmak, göndermek için?
Hı hı. Evet, şöyle zaten ihalelerimizi her perşembe günü yayına alıyoruz. Cumartesi gününe kadar da eklentilerimiz oluyor ihale yayınlarına. Her salı günü de saat üçte ihalelerimiz bitiyor. Bu süreçte işte salı günü açık arttırmada en yüksek miktarı ihale bitiminde veren kullanıcı motosikleti kazanım hakkına sahip oldu. E, bu kullanıcı e, iki gün hala da motosikleti gelip görüp inceleme süresi veriyoruz. Diyoruz ki motosikleti kazandın ama gel bir bak, o motosikleti bir yazılanlarla en azından sen de teyit et. Bir sorun yaşanmaması adına, evet uyumsuzluk var mı?
Uyumluluk var mı, uyumsuz mu?
Varsa bir uyumsuzluk hemen bizdeki provizyon bedelini e, sana iade yapalım. Yani görmediğimiz bir şey varsa hemen sana iade yapalım. Böyle bir hakları var. Yani zaten toplam totalde ihaleden önce üç gün, ihaleden sonra iki gün, beş gün motosikleti görme hakkına sahipler.
Hmm.
Yani gelip inceleme hakkına sahipler. Ödemelerimiz güvenli ödemeyle olduğu için güvenli ödemede de e, güvenli satışlar bir gün müsaade veriyor devlet.
Hı hı.
Mecburen ödeme sürelerimiz bu noktada bir güne düşmüş e, durumda.
Hmm.
İki gün vekalet, bir gün ödeme süresi, bir günde e, bizlerin yaptığı buradaki noter satış işlemleri için süre veriliyor.
Bir gün ödeme
Yani kısa bir süreçte aslında bir haftalık e, süre içerisinde e, bütün süreç tamamlanmış oluyor.
tamamlanmış oluyor.
Eğer ki alıcının belki özel bir durumu vardır, belirtmiştir. Yani buna satıcı da müsaade verirse bir gün, o özel bir durumdur mesela, buna müsaade verilir.
İstanbul'da yaşayanlar için sistem harika, şahane. Çok güzel bir sistem kurmuşsunuz. Tebrik ederim.
Eyvallah abi.
Peki adam az önce bahsettiğim örnekteki gibi Ankara'da, Adana'da, Urfa'da, Erzurum'dan ya ihaleyle motor almak istiyor ya da ihaleyle satmak istiyor. Orada nasıl sistem işliyor?
Satan için süreç şöyle, e, zaten eğer ki web sitemizdeki borsada sata motosikletinin bilgilerini girdi ve hedef satış rakamında bizimle bir mutabakat sağladıysa nakliye alanlarımızın içerisinde olan, yani Ege, Akdeniz, İç Anadolu bölgesinde olan bütün motosikletleri ücretsiz olarak merkezimize çekiyoruz.
Oo, güzel hizmet.
Ee, eğer ki hedef satış rakamını yakalayamadık, söylediğimiz rakamı yakalayamazsak da aynı şekilde iadesini ücretsiz bir şekilde bulunan yere bırakıyoruz.
Evet. Oo, ne diyorsun?
Evet abi.
Vallahi çok güzel hizmet.
Alıcılar için aslında süreçte herhangi bir şey yok. Zaten alıcılar e, şehir dışında olanlar bütün sistem vekaleten yürüdüğü için e, alım satım sürecinde burada bulunmuyorlar zaten.
Ya diyelim I... Tamam, adam Iğdır'dan ihaleyi kazandı. Bir tane sizin bu işte altı yüz elliye sattığınız G S'i aldı.
Evet. Aha.
bir milyonluk G S'i atıyorum yedi yüzü aldı ihaleden.
Evet. Evet abi. Aha. Alan arkadaşlara şöyle, eğer ki yine onlar da bizlerin motosiklet yani nakliye e, alanları içerisinde bir motosiklet alışı gerçekleştirdilerse Örneğin diyelim ki e, bizim nakliye fiyatımız beş bin T L İzmir'e örnek olarak veriyorum. beş bin T L nakliye ücretimiz var.
Ha.
Bunu bizden yüzde yirmi indirimli olarak işte dört bin T L'ye nakliye hizmetinden yararlanabiliyor.
Tamam, çok güzel. Yani yine Iğdır'a da gönderebiliyorsunuz yani.
Ama başka bölgedeyse de Iğdır'a da şu şekilde çözüm ortaklarımızla e, bu problemi aşıyoruz.
Tamam, işi abartayım. Bulgaristan'dan aldı adam.
Abi almasın abi.
<laughs> O kadar da değil diyorsun.
<laughs> Abi almasın. <laughs>
O kadar. Peki şeyden bahsediyordun sen. O önemli abi, bahsedelim diyordun. Borsada sat linki. Ee, o konudan da birazcık bilgi alayım.
Evet. Web sitemizde satmak isteyen arkadaşların çok basit bir şekilde girip motosikletinin bilgilerini yazıp bizimle iletişime geçebileceği alan. Bu parayla yapılan bir alan değil. Motosikletinin bilgilerini gir, hedef satış rakamını öğren ve bundan sonraki süreci burada motosiklet borsasının ekibine bırak diyoruz. Başka e, buradaki şeyimiz bu.
Bunu şöyle anlayabilir miyim? Yani aslında motosikletin değerini öğrenmek isteyen adam da bunu yapabilir mi?
Motosikletin değerini öğrenmek isteyen arkadaşlar da tabii ki yapabilirler. E, yani sistemi kendilerine nasıl uyuyorsa o şekilde de kullanabilirler. Yani bizleri de kullanabilirler abi burada.
Hmm. Vallahi hocam Türkiye'de ilk kez bu sistemi gerçekleştirdiğin için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Başarılı bir sistem ve Türkiye'de de olması gerekirdi. Niye? Yurt dışındaki videolarda, belgesellerde ben bunu izliyordum. Adam ihaleyle mesela motosiklet ihalesine giriyor, alıyor. İşte onu tamir ettiriyor, bir şey yapıyor, hı hı. Customize ediyor vesaire. Ulan ne güzel sistem, niye Türkiye'de yok diyordum. Bunu Türkiye'ye getirdiğiniz için tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim abi.
Eklemek istediğin bir şey var mı son olarak?
Valla e, tekrardan buraya geldiğin için, e, bizleri tanıttığın için biz sana teşekkür ediyoruz. Dinleyen arkadaşlar da umarım sistemi değerlendirirler. Burada motosikletlerini satmak isterler.
Bakalım göreceğiz. İkinci el ölü, ikinci el ölü, motor satamıyoruz abi ne yapacağız diyen adamlara buyurun size çözüm. Evet. Motosiklet borsası. Umarım faydalı olmuştur. Like'a basmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda mutlaka yazın. Görüşmek üzere.